Arkadaşlar merhaba. Ben Doktor Mehmet İkbal Şahin. Bugün tarihlerden 30 Eylül 2023 Cumartesi. Tokat Erbaalıyım ben. Tokat'ımız, Erbaa'mız dün ulusal basını bayağı meşgul etti. Hem yerelde hem özelde, genelde bütün başta Fox Haber olmak üzere bütün medyayı, daha doğrusu muhalif medyayı bayağı meşgul etti. Muhalif medyayı meşgul ettikten sonra cevabı verildi. Cevabı verildikten sonra da bütün basın kuruluşlarını, medyayı meşgul etmiş oldu Erbaa'mız. Mevzuyu kısaca özetleyelim. Zaten burada yazıyor. Ne diyor? Erbaa Devlet Hastanesi'ndeki doktor istifaları ile ilgili Tokat SES Şube Başkanımız Derya Kaya Bayçu tarafından Fox Haber'e yer alan açıklama demiş. SES denen zaten sendika. Solcuların sendikası, PKK sempatizanı olan solcuların sendikası, sağlık sendikası. Doğu'da çoğu SES sendikaları kapatıldı. Niye? PKK sempatizanlığından ve onların örgütle ilişkili söylemleri, eylemlerinden vesaire dolayı. Hani Doğu'da zamanında özellikle 2015 civarındaki terör olayları zamanında askerimiz, polisimiz bazı sağlıkçılar yüzünden şehit olmuştu ya, hani onlar genelde bu SES sendikasına üye olanlar veya da onlarla irtibatlı, iltisaklı olanlar vesaire vesaire. Neyse, mevzuyu dağıtmayalım. Erbaa'mızdaki mevzu burada dediği gibi doktor istifaları. Öncelikle haberi kısa bir geçmeden önce olayın aslını mı verelim? Önce olayın aslını verelim, öyle yorumlayalım. Şimdi olayın aslı şurada. Galerimizden ekran görüntüsü aldım. Erbaa Devlet Hastanesi konuyla ilgili açıklama yaptı. Önce açıklamayı okuyalım, bilelim de aslını astarını, sonrasında konuşmayı dinleyelim. Sonra biz de birkaç yorum yaparız inşallah. Kamuoyuna duyuru 29 Eylül. Bazı basın ve sosyal medya mecralarında yer alan Tokat Erbaa Devlet Hastanesi'nde hekimler gitti, acil doktorsuz kaldı yönündeki iddialara ilişkin aşağıdaki açıklamanın yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. 2023 yılında 11 pratisyen hekimimiz tıpta uzmanlık sınavını kazanmıştır. 5 pratisyen hekimimiz ise TUS'a hazırlık yapmak için ayrılmak istemiştir. Ayrıca bir hekimimizin de eş durumu ataması nedeniyle yer değişikliği olmuştur. Dolayısıyla planlı bir şekilde hekimlerimizin ayrılışı gerçekleştirilmiştir. Hastanemiz hali hazırda 35 uzman hekim ile hizmet vermektedir. Acil servis hizmetlerimiz 2 acil tıp uzmanı, 6 pratisyen hekim ve hastanemizin diğer branş uzmanları marifetiyle yürütülmektedir. Hastanemize ayrıca Sağlık Bakanlığı tarafından mevcut hekimlerimize ilave olarak DHY dediğimiz ya zorunlu hizmet diğer adı, devlet hizmet yükümlülüğü kapsamında 20 hekim ataması henüz yapılmıştır. Ataması da henüz yapılmıştır diyor. Onun da açıklamasını yaparım. Bakanlığımız tarafından devinimin kaçınılmaz olduğu personel yönetimi her zaman titizlikle planlanmakta ve uygulanmaktadır. Hekimlerimizin TUS'a girerek tıp eğitiminde ilerlemeleri en doğal hakları olduğu gibi istenen de bir durumdur. Uzman lazım memlekete. TUS ile ileri tıp eğitimi almaya hak kazanan hekimlerimizi tebrik ediyoruz. TUS'a hazırlanan tüm hekimlerimize de başarılar diliyoruz. Hastanemizde iddia edildiği gibi toplu istifa durumu söz konusu olmayıp sağlık hizmeti sunumunda herhangi bir aksaklık, mağduriyet söz konusu olmadan hasta sağlık hizmetleri odaklı çalışma devam etmekte falan fıstık cart curt.
Haberi de bir okuyalım da. Yani esasında burada bir de şey var. Bir tane horozun bir tane karikatürü var. Horoz diyor ki bir ötüşüme bakar diyor güneşin doğuşuna. Sanki bazı horozlar vardır ki kendileri öttükleri için güneşin doğduğunu sanırlar diye bir söz var. Bu konuya tam onu bağlamayı düşünüyorum. Fox'un haberini kısaca izleyelim bir.
Doktorların da sesini duyan yok. Şartlara dayanamayan doktorlar.
Doktorların sesini duyan yok. Şartlara dayanamayan doktorlar. Estağfurullah. Devam edelim. Haberi kısaca izleyelim.
Erbaa Devlet Hastanesi bomboş. Acil polikliniği arkadaşlar. Hasta yok çünkü doktor olmadığı için bütün hastalar Niksar'a.
Acil serviste hasta yokmuş. Sebebi de doktor olmadığı için hasta yokmuş. Acil servisten acil servis. Acil, acil. Estağfurullah. Sinirleniyorum. Geç.
100 bin nüfuslu bir ilçenin acilinden bahsediyoruz.
100 bin ülke, 100 bin nüfuslu bir ilçenin acil servisinden bahsediyoruz diyor. Sanki hiç doktor kalmamış gibi algı yapıyorlar. Şerefsizler desem şimdi ben suçlu olacağım bunlara, değil mi? Algı yapıyorlar. Nerede sosyal medya yasası, dezenformasyon yasası nerede?
Yerlerine gitmek istemiyorlar, çalışmak istemiyorlar.
Çalışmak istemiyorlar, iş yerine gitmek istemiyorlar. Şu an bana toplumda iş sahibi olup da işe gitmek isteyen nüfus sayısını da bir söylesene, oranını söylesene bana. Doktorlar işe gitmek istemiyorlar, mesleğe gitmek istemiyorlar diyor. Tamam, toplumda bütün mesleklerde bu hissiyat var da hacı dayı. Bak kelimeler ağzıma geliyor, hep hakaret edesim geliyor. Tövbe estağfurullah. Doktorlar mesleğe gitmek istemiyormuş, iş bırakmak istiyormuş. Zaten havadan para yağsın, biz de cebimizi doldurak öyle devamlı yiyecek zaten. Başka bir şey yok. Sadece doktorluk için değil, her meslek için zaten. Mesleğe gitmek istemiyorlarmış doktorlarımız. Devam.
Hasta bakmak istemiyorlar.
Hasta bakmak istemiyorlar.
%90'ların üzerinde şu an ruhsal sağlık açısından birçok sorun getiriyor.
Ruhsal sağlık açısından sorun. Benim de sorunlarım var. Bunun doktorlukla sadece tek doktorlukla mı alakası var? Tek siyasi konjonktürle mi alakası var? Tek nöbetle mi alakası var? Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim. Mevzuyu çarpıtıyorlar. Dezenformasyon yapıyorlar. Buna tezvirat deniyor, çarpıtma deniyor. Tamam mı? Olayın bir aslı astarı vardır. Gerçek somut bir şey vardır. O somut gerçeği alıp çarpıtıp saçma sapan şeylere bağlıyorlar. Şimdi devamı esas cümle geliyor zaten. Devamı.
Devlet Hastanesi acilinde çalışan 17 hekim tıpta uzmanlık sınavı nedeniyle istifa etti.
Bak, acilde çalışan 17 hekim tıpta uzmanlık sınavıyla istifa etti diyor. Burada hakikat söylüyor. Tamam mı? Tıp TUS sınavı için istifa ettiğini söylüyor. Tamam, hakikat bu ki etme hakkımız da var. Yani ki etsin de zaten memlekete uzman lazım. Uzman daha çok lazım. Acil pratisyen hekim lazım değil, uzman lazım. Burada hakikat söylüyor. Devamını çarpıtmaya bak.
Kalan doktorların yükü arttı. Hastalar mağdur oldu.
Kalan doktorların yükü arttı, doğru. Hastalar mağdur olabilir, doğru. Mümkün.
Çevre ilçelere yönlendirildi.
Çevre ilçelere yönlendirildi diyor. Acil servise girecek acil bir hasta, sen git başka hastane diyecekler değil mi? Tövbe, yalanın bini bin para, tövbe estağfurullah.
Adıyaman ve Mersin.
ise
Esas cümle burada geliyor bak.
Hastalar mağdur oldu, çevre ilçelere yönlendirildi. Adana, Adıyaman ve Mersin'de ise 3 doktor ağır iş
Adana, Adıyaman, Mersin'de 3 doktor ağır iş yükü nedeniyle intihar etti diyor. Hayatını canına kıydı diyor. Bütün oradaki 3 tane münferit vakayı önemli değil, önemli yaşadıkları, hayatta psikolojileri, yaşadıkları, uzman mı, pratisyen mi oldukları belli değil. Oradaki 3 tane farklı ildeki intihar vakasını, doktor intiharını da buradaki şeye bağlıyor. Erbaa Devlet Hastanesi'ndeki istifalara bağlıyor. Bu neyin kafasını yaşıyorlar? Tövbe estağfurullah.
yükünü, ekonomik sıkıntıları kaldıramadı, yaşamını sonlandırdı.
İş yükünü, ekonomik sıkıntıları kaldıramamış, yaşamını sonlandırmış. Yani bu bahane mi lan o zaman? O zaman her iş yükünü kaldıramayan, ekonomik sıkıntılarla boğuşan kişi o zaman intihar etsin. Normalleştiriyorlar. Sadece doktorlar üzerinde değil, bütün intiharların sebebini, gerekçesini söyleyip sanki normalleştiriyorlar. Bu yanlış. Ve bunu doktor üzerinde yapmak. Arkadaş doktor şu anda toplumun, ortalama memurun en yüksek alan kesimlerinden bir tanesi. Doktor da eğer geçinemiyorsa o zaman millet ölsün o zaman. Tövbe estağfurullah. Algıya bak ya. 17 tane hekim TUS sınavı için ayrılacak. Gayet normal. TUS sınavı kazanmak için ya da kazanıp da ayrılacak ya da çalışmak için ayrılacak. Gayet olağan hakkı var, doğru. Ondan sonrasında bunu 3 tane intihar eden hekimin şeyine de bağlıyorlar, ilintilendiriyorlar. Şimdi ben bunlara şerefsiz desem, şerefsiz basın desem ben suçlu olacağım, öyle mi? Hakaretten bana dava açacaklar.
Çareyi ya devletten özel hastaneye geçmekte ya da yurt dışına gitmekte buluyor.
Çareyi özele geçmekte ya da yurt dışına gitmekte buluyor diyor. Arkadaş genel çerçeveyi çiziyor. Buradaki 17 tane ya da sayının önemi yok. Erbaa Devlet Hastanesi'nde istifa eden, acildeki istifa eden doktorlara bağlıyor. Arkadaş adamlar istifa etmişler. Bir, TUS kazandıkları için, başka uzman olacakları için gitmişler ya da TUS çalışmak için gitmişler. Yurt dışına mı gitmişler? İntihar etmek için mi gitmişler? Ne yapmışlar? Tövbe estağfurullah. Mevzuyu bağlamından koparıp çarpıtıyorlar ve dezenformasyon yasası bunlara işlemiyor. Adaletin gücü ancak masuma mazluma yetiyor yani. Adaletin gücü bize dava açmaya yeter anca. Garibana.
Hastanesinde yaşanan durum da bu değersizleştirmenin, sorunların çözülememesinin, mobbing.
Ivır zıvır mobbing cakcut demiş. Arkadaş TUS kazanmışlar lan, TUS kazanmışlar ya da TUS kazanacaklar. Onun için gitmişler. Hala olayı nereye bağlıyor?
Doktorların da sesini duyan yok. Şartlara dayanamayan.
Doktorların sesini duyan yok, şartlara dayanamayan doktorlar diyor. Arkadaş bak olayın asları, hakikati ha burada. Tamam mı? Mevzuyu çarpıtıyorlar bunlar. Ki bu işin raconu da böyledir. Her dönem doktorlar atanır, çokça atanır. Ondan sonra onlardan TUS kazananlar olur ki TUS sınavı büyük atamalarda yakındır tarihi. TUS kazandıktan sonra arkadaşların çoğusu gider. Kalanlar da daha sonra TUS çalışmak için giderler. Acilin raconu budur, rutini budur, olay budur. Sadece Erbaa'ya özel değil. Tokat içinde böyle, Nevşehir içinde böyle, Doğu Beyazıt içinde böyle ya. Bunu bilmiyor ya da biliyorlar da işte işlerine gelmiyor bu mevzuyu çarpıtmak. Şimdi bir tane de horoz örneği verdim ya. Hani bazı horozlar vardır ki kendileri Öttüğü için güneşin doğduğunu düşünürler. Şimdi mevzuyu buraya bağlayacağız. Şimdi yarın haberleri de şöyle verecekler. YHGM. Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sitesi. 112. dönem Devlet Hizmeti Yükümlülüğü Kurası tebligatları. En son olan şeyi söylüyorum. Açılırsa sayfa. Açıl. Bu görev değişimi bu değil. Dur Hacı dayı. Nerede 112. eğitim? D, 112. DH. 113. DHY'nin kurası yeni açıklandı. Onun süreci yeni başlayacak. 112. DHY'nin kurasını şöyle okuyalım. Açılsın. İlan metni, kura takvimi, isim listeleri, noter onayı sonuçları falan filan. Şuradan ilan metnini, kura takvimini, ilan metni değil, kura takviminde olacak. Bunu <clears throat> PDF dosyası şeklinde açılsın. Şu anda 112. Devlet Hizmet Yükümlülüğü kurası var. Bu kuranın usulü zaten başlangıcı 7 Ağustos'ta başlıyor. Bu ana atama olsa gerek. Sonrasında 13 Eylül'de kura çekiliyor. 13 Eylül'de kura çekildikten sonra 13 Eylül ne zaman? 2 hafta önce kura çekildikten sonra zaten aynı gün noter onayı sonuçları açıklanıyor. Sonrasında tebligat bekleniyor. Tebligat da ne zaman açıklandı? Dün. 29 Eylül 2023. Dün tebligatlar açıklandı. Tebligat açıklandıktan sonra il içerisinde atananlar 48 saat içerisinde, 48 mesai saat içerisinde neyse öyle diyelim. İl dışı ataması olanlar, bulunduğu ikametinden il dışına bir yere atananlarda 14-15 gün mehil müddeti var. Şimdi tebligat dün açıklandı, dün yayınlandı. Kura şu tarihte çekildi. Tamam mı? Zaten bu zamana kadar, yani ilk atama yapıldıktan sonra, neyse cümleyi baştan toplayalım. Dün açıklandı tebligat. Resmi olarak açıklandı. Tebligat açıklandıktan sonra il içerisinde olanlar pazartesi günü mesleğe başlayacak. Yeni atanan doktorlarımız için konuşuyorum. DHY'li, zorunlu hizmetli doktorlarımız için konuşuyorum. İl dışında olanlar için de 2 hafta süreleri var. 2 hafta içerisinde başlayacaklar ama er ama geç. Şimdi bu başlayan doktorlarımız TUS ne zaman yapıldı? Geçen hafta değil, ondan önceki hafta sonunda TUS yapıldı. Tıpta uzmanlık sınavı. Bunların açıklanması da yaklaşık 2-3 hafta sürecek. Yani yeni başlayan doktorlarımız geldikten 2-3 hafta sonra TUS kazanıp kazanmadıkları belli olacak. TUS kazananlar da zaten maksimum bir ay içerisinde gidecekler. Yani şu an 20 tane hekim atanacakmışlar Erbaa'ya. Diğer iller, ilçeler için de benzer durum söz konusu. Yeni atanan doktorlarımızın da çoğusu pratisyen olduğu için, bilgileri taze olduğu için, TUS çalıştıkları için, TUS kazanacakları için gidecekler. Onların kadroları boş kalacak mecbur. Daha sonrasında kalan doktorlarımız da arkadaş bu acile bu iş böyle yürümüyor diyecek. Ben pratisyenlikle uğraşamam diyecek, uzman olayım diyecek. Vatana millete daha faydalı işler sağlayayım diyecek. Onun için TUS çalışmak için ya meslekteyken ki nöbetle ders çalışmak çok zordur. Yahut da TUS çalışmak için daha sonrasında, çünkü hem nöbet tutup hem de TUS çalışmak çok çok zor bir şey.
İstifa edecekler TUS çalışmak için. Ne zaman? Ama bir ay sonra, ama 3 ay sonra, ama 5 ay sonra. Maddi gelirleri nasıl müsaade ediyorsa etmiyorsa, borcu harcı varsa çalışacak, borcu harcı yoksa istifa ediyorum ben 6 ay kapanacağım diyecek. TUS sınavı dünyadaki en zor sınavlardan bir tanesi zaten tıpta uzmanlık sınavı. Bunun için kapanacak. Bunun için ders çalışmak için kapanacak kendisi. Onun için istifa edecek. Bu işin raconu budur. Tamam, acildeki insanı, acil olan insanı düşünelim. Bunun için zaten yönetim ona göre nöbet listesini ayarlıyor. Gerekirse uzmanları acile çekiyor vesaire vesaire. Nöbet listesi bir şekilde dönüyor. Ama uzman lazım memlekete. Bu işin raconu bu da budur. Sadece bu Eylül ayına has bir mevzu değildir. Şuradaki çarpıtılan mevzu, yani olay aslı astarı bu. Bu işin raconu da bu. Sadece bu dönem değil. 2 ay sonra da benzer mevzular yaşanacak. Sadece Erbaa'da değil, bütün memlekette. 6 ay sonra da yaşanacak. 1 yıl sonra da yaşanacak. Bu zamana kadar zaten hep yaşandı. Biz de daha önce çalıştığımız yerlerde Doğu Beyazıt'ta 2 hekim kaldığımız zamanlar oldu. Amasya'da tek hekim çalıştı, acilde tek çocuk acilde tek pratisyenin çalıştığı zamanlar oldu. Niye? Arkadaş uzmanlığa çalışıyor, gidiyor. Uzmanlık çalışacağım diyor, gidiyor. TUS kazanıyor, gidiyor. Ona göre sirkülasyon dönecek şekilde uzmanlar gerekirse acile çekiliyor. Erbaa'da olan mevzu da bu. Erbaa gündemi bu sebeple boş beleş şekilde şerefsizler yüzünden meşgul ediyor ulusal basını. Ama olayın aslı astarı bu. Onun dışında şu an gündem ne? Amasya'da yapılan kaza. Bir otobüs devrildi. İçinde Erbaalı hemşehrilerimizin vefatları var. Esas gündem bu. Bunları konuşmamız gerekirken saçma sapan şekilde ya da bugün şimdi bu saatlerde saat kaç? 6'ya geliyor. Bu saatlerde İstanbul'da ya yağmuru sağanak başladı, başlayacak. Olmadı bu gece başlayacak. Sağanak olacak, sel olacak. İşte İBB mi sorumlu, yerel yönetimler mi sorumlu, CHP mi sorumlu, AKP mi sorumlu? Esas bunun kavgası verilmesi gerekiyor saçma sapan. Ama şu mevzu üzerinden milletin enerjisi sömürülüyor, doktorların enerjisi sömürülüyor, sağlıkçıların enerjisi sömürülüyor. Sırf siyaseten çakmak için, siyaseten laf sokmak için, siyaseten eleştirmek için saçma sapan algı yapıyorlar. Kim yapıyor? SES. Solcu sendika. PKK sempatizanı solcu sendika. Bunun peşine takılan Fox ve diğer bütün ulusal basın muhalifi. Muhalifler bunu taşa attı diye olayın aslını öğrenen yandaş basında bu mevzu üzerinden saçma sapan tepin tepin dur boş beleş muhabbet. Bu işin raconu bu, yeni değil ki bu. Sadece Erbaa özelinde değil ki, 6 tane hekim de varmış. Hadi 6 olmasın 4 olsun, sayı fark etmez. 2 tane uzman, 4 tane pratisyen varmış. Nöbet listesi bir şekilde döner. Olayın aslı astarı TUS çalışmak için gitmişler. Sanki intihar edip toplu intihar mı olmuş? Tövbe estağfurullah. Bu mevzu gerçekten çıldırmamak elde değil. İnsanımız bilmiyor, bilmeyince de bu algıya kapılıyor. Hadi yandaşı muhalifi meselesi değil arkadaş. Biraz insan olalım ya. Biraz insanlık ya. Bu işin parti meselesi değil ya. Estağfurullah. Kim? Fox. Konuyla alakalı ayet-i kerimede ne buyuruyor? Size bir fasık haber getirdiği zaman öncelikle olayın aslını araştırın diyor ya. SES fasıktır. Fox fasıktır. Şu an muhalif basının çoğusu fasıktır. Muhalif basın bir manşet atıyorsa, bir karalama, hani bu iş siyasi kampanya dışında bir şey. Eğer bir haber getiriyorsa bir düşünün, böyle değildir belki ya deyin.
Ayrıca yandaş basın için de geçerli. Eğer bir yalanını gördüyseniz, bir yandaş basının mesela A Haber'in bir yalanını gördüyseniz, bir haberini duyuyorsanız acaba öyle olmayabilir mi diye düşünün ya. Bu iş parti meselesi değil, bu yandaşlık, muhaliflik meselesi değil ya. Ama şu mevzu üzerinden gerçekten yani Erbaa'nın adı konuşuluyor, önemli değil, başka yerlere hep bu mevzu böyle. Doğu Beyazıt'ta ben 2 hekim çalışıp 2 tane pratisyen kaldığım zamanı biliyorum ya. 90 bin, 150 bin nüfusu memlekette. Bu işin raconu budur, döner. Devamlı bu sirkülasyon böyle döner. Bu işin raconu budur. Ki uzmanlık kazansın doktorlarımız gitsinler. Hatta istifa etsinler, TUS çalışsınlar. Uzman lazım memlekete, daha çok lazım. Ama algıya baksan bu PKK sempatizanı sanki vatan millet çok derdi varmış gibi, sanki vatandaşla çok işleri varmış gibi, vatandaşı çok düşünüyorlarmış gibi, memleketi, vatanı, milleti, bayrağı çok düşünüyorlarmış gibi şöyle algı yapıyorlar. Tövbe estağfurullah. Algıya kapılmayın. Bir haberi iki defa, üç defa düşünün, öyle inanın. Yoksa sizden güç bulup yalanı döşüyorlar. Algıyı döşüyorlar, kilitliyorlar gidiyor. Bu kadar müsait bir kitle olmayın arkadaş lütfen.